I C C I fuarında e, Karyer standında Manuel Bey ve Servan Bey ile beraberiz. E, fuar nasıl gidiyor? Onunla ilgili bir bilgi verebilir misiniz bugün ikinci günü?
Bugün fuarımızın ikinci günü. Ee, bu sene fuarımıza her zamanki gibi e, bir dry cooler ürünlerimize katılma kararı aldık. Ee, fuar ikinci gün olmasına rağmen hareketli geçiyor. Ee, biz de müşterilerimizi standımızda ağırlama imkanı buluyoruz.
iki bin yirmi ikiye Karyer nasıl girdi? Bir e, hedefleriniz, planlarınızdan da biraz bize bahseder misiniz?
Tabii ki iki bin yirmi iki yılı bizim için ihracat anlamında e, pozitif bir yıl oldu. Özellikle ihracat yaptığımız ülke sayısını e, arttırmayı hedefliyoruz. E, yeni ürettiğimiz, yeni işleme aldığımız ürünlerle e, ihracat payımızı da yeni müşteri anlamında da e, ürün adedi olarak da arttırma hedefimiz var. E, Ar-Ge çalışmalarımıza hız kesmeden devam edip e, sürdürülebilirliğimizi, e, daha kaliteli ürünler e, sağlama alışkanlığımızı devam ettirmek istiyoruz. Bu konuda da müşterilerimize e, herhangi bir yeni istek, yeni bir e, projeyle ilgili isteklerini bize e, iletmelerini ve kendilerine de bu konuda dönüşleri hızlı şekilde sağlayacağımızı sizler vasıtasıyla aktarmak isterim.
Teşekkürler. Fuarda sergilediğiniz ürünlerle ilgili de Servan Bey'den bilgi alalım.
Evet.
Ee, Biz bu fuarda özellikle e, enerji sektörüne e, hitap eden ürünümüz olan e, Dry Cooler dediğimiz kuru soğutucu ürünümüzü sergiliyoruz özellikle. E, sergilediğimiz ürünler ve bu sektör için imal ettiğimiz Dry Cooler ürünleri özellikle biyogaz, doğalgaz gibi e, enerji santrallerinde, çevrim santrallerinde, aynı zamanda kojenerasyon santrallerinde kullanılan motorların suyunu soğutmaya yarayan bir e, kapalı sistem, e, su soğutma sistemidir. Ee, en büyük avantajlarından biri kapalı sistem olması gereği e, kullanılan suyun kendi sistemin içinde kalması ve ekstradan bir su sa- e, sarfiyatı olmamasıdır. E, ürünümüzün en önemli özelliği bu. E, atmosferik havayla e, sistemlerdeki, e, santrallerdeki motorun ceket suyunun soğutulmasına yarıyor.
Servan Bey, ürün gamınızla ilgili genel olarak bir bilgi alabilir miyiz?
Elbette biz e, dry cooler ürünleri dışında e, kırk dört yıldır evaporatör, kondanser, e, ısıtma soğutma su bataryaları, buhar bataryaları gibi eşanjör imalatı yapmaktayız. E, bununla birlikte özellikle son yıllarda e, artış gösteren ısı geri kazanım ürünleriyle ilgili de yatırımlarımız söz konusu. Plakalı ısı geri kazanım ısı eşanjörleri, e, rotorlu e, ısı geri kazanım ısı eşanjörleri ve bununla birlikte heat pipe dediğimiz e, ısı borusu dediğimiz ürünlerin imalatını yapmaktayız. Bu ürünlerin tamamını biz yetmiş yedi farklı ülkeye ihraç ediyoruz ve bunu da arttırmak için bu ve bunun gibi fuarlarda yer almaya çalışıyoruz.
Manuel Bey, e, siz yurt dışındaki fuarlara da önem verdiğinizi çok iyi biliyoruz. E, ihracatınızla ilgili bize bilgi verebilir misiniz biraz?
Tabii ki e, biz halihazırda yetmiş yedi ülkeye ihracat yapıyoruz. E, bu ülke sayısını da e, günden güne arttırmayı planlıyoruz. Bunun için e, gerek yurt dışındaki fuarlara katılımımızı arttırmaktayız. İlk etapta e, özellikle e, mevcut pazarda hem O E M hem standart bazda e, ürünlerimizi e, ilgili pazarda tanıtarak e, daha fazla kullanıcıya ulaşma hedefimiz var. E, bunun yanında da e, sıklıkla müşteri ziyaretleri yaparak, ilgili fuarlara katılarak, e, orada seminerler düzenleyerek e, çalışmalarımıza e, ağırlık vermeyi düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi fuarlar diliyorum.
Çok teşekkürler.